Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte timsah makaroni yapacağız. Yani makarnadan timsah. Biraz değişik olacak. Makarnamızı hazırlamak için suyunun altını açıyorum. Evet, suyumuzun altı açıldı. Ama içine de biraz tuz katmak için tuzumu alıyorum ve döküyorum. Ve bu kadar yeter. Bu su şimdi de kaynamaya bırakıyorum. Ama biz kaynatmadan önce yumurtamızı, bir tane yumurta alıp koyuyorum ve suyu kaynamaya bırakıyorum. Şimdi de timsahımızın ayaklarını yapmak için bir tane salatalık aldım. Ve onu tam ortadan ikiye kesiyorum. He, ama kesmeden önce kenarlarını atacağım. Ve şimdi de ortadan kesiyorum. Evet, ortadan ikiye kestim. Biz şimdi bu bir yarımı kullanacağımız için bir tane yarımı kenara koyuyorum. Ve bunu yine ortasından ikiye kesiyorum. Şimdi biz bunu timsahımızın ayağı yapacağız ama bu çok büyük olduğu için yine biraz kesiyorum. Ve sonra bunu da hazırlıyorum. Evet, bir tane ayağımız hazır. Onu kenara koyuyorum. Bu kalan yarıyı da yiyebilirim. Ve aynı şeyini diğerinde uyguladım. Ve bir tane daha ayağımız hazır. Arada bir de suyumuzu kontrol etmeyi unutmayalım. Evet, güzel gidiyor. Şimdi de timsahımızın dilini yapmak için bir tane <coughs> bir tane domates alıyorum ve yenmeyecek kısmını kesiyorum. Bunu da çöpe atıyorum. Ve şimdi dili hazırlıyorum. Onun için bunu da ortadan bölüyorum. Yine ortadan bölüyorum. Ve bunun da hafifini hafiften alıyorum. Ve oluşan kısmı da ikiye bölüyorum. Göz bebeğini yapmak için bir tane zeytin alıyorum. Ve ortadan tekrardan ikiye bölüyorum. Burada çok dikkat edin arkadaşlar. Bıçak kayıp elimizi kesebilir onun için. Evet, iki tane göz bebeği hazır diyeceğim de yamuk oldu.
Başka bir tane alıyorum o zaman. Yine aynı şekilde kesiyorum. Ve iki tane göz bebeğimiz hazır. Fazla kısmını yiyorum. Ve kaşlarımız hazır. Göz bebeklerimiz hazır. Her şeyimiz hazır. Her şeyimizin hazır olduğuna göre suyumuza bakıyoruz. Evet, suyumuz da hazır. Artık makarnamızı dökebiliriz. Onun için yavaşça döküyorum. Tamam. Ve karıştırmaya başlıyorum. Makarnayı koyacağım kabı alıyorum ve makarnamı koyuyorum. Arkadaşlar bunun adı kevgir. Evet, son bir kaşık alınca artık yeter. Şimdi de etlerimi yapmak yapacağım. Onun için bir tavaya zeytinyağımı döküyorum. Çok koymamıza gerek yok. Evet, şimdi tavamızın altını açalım. Evet, açıldığına göre kızmasını bekleyelim. Evet, altını iyice açtım. Evet, bekliyorum. O sırada yumurtama bakıyorum. Evet, hala sıcak. Olan makarnamın içine de biraz zeytinyağı koyup karıştırıyorum ki birbirlerine yapışmasınlar. Evet, artık yavaş yavaş kızmaya başladı, seslerini duyuyorum. Altını kısayım. Ve etlerimi koyuyorum. Arkadaşlar koyarken çok sıçrıyor. Hala sıçrıyor. Ee, ben çıksan diyorum. Çok sıçrıyor. Evet, etleri koyuyorum. Tam da elime çok sıçrıyor. Sen görmüyorsun. Evet, ben onları kaşıkla koyacağım. Çok sıçrıyor. Evet, etlerimiz artık pişmiş. Kapatıyoruz. Ya da hiç kaşıkla uğraşmayayım direkt.
Koyayım. Etlerimiz soğurken soğudu, soğuyan etlerimiz soğurken soğuyan yumurtamı alıp soymaya başlıyorum. Ee, bu yumurta olmamış. Evet arkadaşlar, yumurtamız piştiğine göre kenara almıştık. Şimdi onu kırıp soymaya başlayacağım. Yumurtamız güzelce pişmiş. Evet, yumurtamızı iyice soyduk. Şimdi ortadan göz yapmak için ikiye bölüyorum. Ve de burayı da alıyorum. Ve iki de gözümüz hazır. Etlerim soğuduğuna göre hepsini teker teker kesiyorum. Parmaklara dikkat edelim çünkü etlerimiz çok küçük. Evet, aradan da yiyoruz. Evet, bütün malzemelerim hazır olduğuna göre artık tabağımı hazırlamaya başlayabilirim. Ve tabağımı yanıma alayım. Makarnalarımla da artık timsahımı yapayım ve yavaş yavaş başlıyorum. İlk öncelikle ağız kısmını yapacağım. Kuyruğunu da biraz geniş göstereyim. Evet. Kuyruğumuzu da yaptık. Artık her yeri tamam olduğuna göre eminseniz içine doldurmaya başlayalım. Evet. İçi de artık tamam. Şimdi bu makarna fazla olduğuna göre onu sonradan yiyin. Şimdi gözlerini koyuyorum. Ve de göz bebekleri. Dilimizi koyalım. Ve ayaklarımızı koyalım. Sonra kalan makarnadan biraz da üstüne atalım. Fazla yiyelim. Ve etlerimizi etrafını istediğimiz gibi dağınık dağınık süsleyelim. Ve son etimizi de koyuyoruz. Ve timsah makaroni hazır. Bir sonraki eğlenceli tabaklarda hepinizle görüşmek üzere. He, bu arada YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.